iki bin yirmi ikinin ilk Ne Var Ne Yok'uyla karşınızdayız. iki bin yirmi ikiden çok umutluyuz. Bir kere adı güzel. Tabii biz böyle umutlar taşırken e, hayat e, bildiği gibi de geliyor gerçekten de. Nihayetinde çok önemli tartışmalarla girdik iki bin yirmi iki yılına. Bu önemli tartışmaların bir tanesi de nafaka tartışmalarıydı. Biliyorsunuz daha önce Boşanmaların Önlenmesi Komisyonu'yla defalarca kez gündemimize giren ve işte boşanmış mağdur babalar gibi çeşitli kesimler tarafından da habire habire böyle propagandası yapılan nafaka mağduriyeti meselesi iki bin yirmi birin son günlerindeyken altıncı Yargı Paketiyle tekrardan gündemimizde. Şimdi bir e, düzenleme yapılacağından bahsediliyor nafakayla ilgili, ancak bu duruma ilişkin nasıl bir düzenleme olacağına ilişkin böyle e, içeriye de çok vakıf değiliz gerçekten de, ancak ve ancak işte çeşitli açıklamalardan bir takım doneler elde edebiliyoruz. Mesele sadece niyet okumak değil, bu zamana kadar kadınların haklarıyla ilgili atılacak olan her adımda temel meselenin ne olduğuna ilişkin bir fikrimiz olduğundan nafaka tartışmasının da altıncı Yargı Paketiyle birlikte karşımıza çıkarılacak bu tartışmayla aslında nasıl da büyük bir hak gaspıyla karşı karşıya olacağımıza ilişkin bir fikrimiz, bir değerlendirmemiz var. Şimdi burada hükümetin gündemine giren nafaka tartışmasında yine nafaka süresinin evlilik süresiyle kısıtlanması ve devlet destekli bir biçimde nafaka tartışmasının devlet güdümünde götürülmesine ilişkin bir mevzu var. Görünen o ki bu pakette gerçekten de e, haklarımızı gasp eden önemli uygulamalar söz konusu olacak. Kadın hareketi şimdiden bu konuyu tartışmaya başladı bile. Nafaka tartışmasının bu altıncı yargı paketiyle birlikte harlanan kısımlarını Ekmek ve Gül nokta net'te İlke Işık'ın ayrıntılı değerlendirmesiyle okuyabilirsiniz. Hangi mecradan izliyorsanız yayınımızı hemen alttaki linkten de e, bu tartışmaya ulaşabilirsiniz diyelim ve bir taraftan işte böyle hak gasplarına ilişkin e, tartışmalarla başlayan bir yılda güzel bir kazanımın da e, olduğunu e, size hemen e, söyleyelim. Biliyorsunuz I L O'nun yüz doksan sayılı bir e, sözleşmesi var. İş yaşamında şiddet ve tacizin ortadan kaldırılması sözleşmesi bu. Özellikle iş yerlerinde hem çok sık yaşanan ama bir taraftan da en az konuşulan, gündem olan Bu e, gündemin, yani iş yerinde şiddet meselesinin böyle kapsamlı bir biçimde ele alındığı sözleşmelerden bir tanesi bu. İşte haklarımızı devlet ne kadar, iktidar ne kadar el koymaya çalışırsa çalışsın, yerelden mücadelelerimizle, yerelde kurduğumuz dayanaklarla, örgütlü gücümüzle kazanabileceğimizi gösteren güzel örneklerden bir tanesi bu. Manisa'da Turgutlu Belediyesi ile Genel İş İzmir Yedinoğlu Şube arasında bir toplu iş sözleşmesi imzalandı. Bu toplu iş sözleşmesi kadrolu işçileri kapsıyor ve bu toplu iş sözleşmesinde I L O yüz doksan sayılı iş yaşamında şiddet ve tacizin ortadan kaldırılması sözleşmesi de bir madde olarak kabul edildi. Ayrıca tabii ki kadrolu işçilerin sosyal alacak haklarına da yüzde otuz oranında zam yapıldığını da söyleyelim. Gerçekten bunun e, yerelde yapılan bir örgütlenmeyle, bir araya gelerek, kararlı durarak, inat ederek, örgütlenerek e, başaramayacağımız bir şeyin olmadığını göstermesi, mevzunun sadece yukarılarda bir yerlerde bir yürütülen bir tartışma olmadığı gerçeğini göstermesi bakımından haftanın kazanımı olarak değerlendirmek mümkün diye düşünüyoruz. Bu haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi de Gülistan Doku'ydu. Gülistan Doku'dan iki yıldır haber alınamıyor biliyorsunuz. Aradan iki yıl geçmesine rağmen hala akıbeti bilinmiyor. Gülistan Doku'nun e, kaybolmasının üzerinden hem ailesi hem kadın örgütleri gerçekten çok büyük bir kamuoyu oluşturmuştu. Ancak Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmada herhangi bir gelişmenin bu iki yıl içerisinde kaydedilmediğini de söylememiz lazım. Ve e, görünen o ki gerçekten de e, bütün bu soruşturma süreçlerinin üstünün kapatılması, e, başka bölgede özellikle başka e, şiddet olaylarının tetiklenmesi ve aynı zamanda e, çeşitli biçimlerde kadınların hayatlarıyla sınanmasının da önünü açan bir tablo yarattığı da açık. Sonuçta Gülistan Doku'nun akıbetini soran ailesi mücadelesine devam ediyor. Soruşturma dosyasının üstü kapatılmış olmasına rağmen kadınlar hala Gülistan Doku'suz bu iki yıl içerisinde bütün bu e, hukuk garabetlerini ortaya koymaya, ifşa etmeye, bir yandan da Gülistan Doku'nun ne Gülistan Doku'ya ne olduğuna ilişkin e, seslerini yükseltmeye de bu hafta boyunca devam ettiler. Bu hafta önemli bir kadın gündemi de Çilem Doğan'la ilgiliydi. Son birkaç Ne Var Ne Yok'ta Çilem Doğan'ın durumuna ilişkin e, pek çok paylaşım yaptık. Aslına bakarsanız bir fikri takip olarak da değerlendiriyoruz ve aynı zamanda da hayatını savunmak zorunda kalan kadınların da devlet eliyle nasıl yeniden yeniden şiddete mahkum edildiğinin bir göstergesi olarak Çilem Doğan'ın yaşadığı hukuksuzluk, haksızlık, adaletsizlik de gündemimizden düşmüyor gerçekten de. Bu hafta Çilem Doğan'a verilen on beş yıl hapis cezasının cezasına yapılan son itirazın da reddedildiğini öğrendik. Yani aslına bakarsanız cezaevine gireceği kesinleşti gibi bir şey. Biz tekrardan söyleyelim, yaşamını savunan kadınların cezalandırılmasını kabul etmiyoruz. Çilem'in söylediği gibi biz kadınlar kirpiğimiz yere düşmesin diye mücadeleye devam edeceğiz diyoruz ve elbette ki Çilem Doğan'ın da yanında olmaya da devam edecek kadın hareketi. Dünyadan bir haber vereyim size. Bu hafta pek çok yerde konuşuldu, tartışıldı. Eller aya biz yayanın da göstergelerinden bir tanesi oldu aslında bu durum, bu ortaya çıkan bu durum. Şimdi Fransa'da önemli bir gelişme. yirmi beş yaş altındaki kadınlara ücretsiz doğum kontrol hapı dağıtımı başladı. Hemen ayrıntıları vereyim. yirmi beş yaşın altındaki tüm kadınlar için bu uygulama bir Ocak'tan itibaren başladı ve yaklaşık üç milyondan fazla kadının yararlanacağı bekleniyor bu uygulamadan ve on beş yirmi beş yaş aralığında olanlara işte haplar, rahim içi araçlar, doğum kontrol bantları ya da işte diğer doğum kontrol yöntemleri ücretsiz olarak sağlanacak. Şimdi Fransız e, Sağlık Bakanı e, bir açıklama yapmış bununla ilgili. Bu e, ilaç teminlerinin e, devlete maliyetinin yirmi bir milyon avro olmasını beklediğini söylemişler. Güzel, tabii ki yirmi bir milyon avro özellikle genç kadınların kendi hayatlarını ellerine alacağı süre, süre içerisinde, süreye kadar kendi kararlarını, çocuk yapmak için kendi kararlarını verecekleri süreye kadar korunması noktasında devletin sağlaması gereken e, hizmetlerden bir tanesi olarak hiç de aslında kaçınılacak bir rakam değil gerçekten de. Bu arada bu meseleyle ilgili Fransa'da çeşitli kamuoyu araştırmaları da yapılmış ve e, kamuoyu araştırmalarında da bu uygulamanın çokça desteklendiği de ortaya çıkmış. Ayrıca pek çok kadın grubu, dernek de elbette ki e, bu hizmeti, bu ücretsiz hizmeti e, destekliyor. Şimdi ortada çok basit bir gerçek var. on sekiz ila yirmi beş yaş arasındaki kadınların e, aslında bu süreçte doğum kontrol haplarına, doğum kontrol yöntemlerine ulaşamaması son dönemde çok daha ciddi bir sorun haline gelmiş. Çünkü artan yoksulluk, geçim derdi, ekonomik sıkıntılar, işsizlik gerçekten de özellikle bu yaşlar arasında doğum kontrol araçlarına ulaşmanın önündeki ciddi engellerden biri. Dolayısıyla bunun özellikle yoksul genç kadınlar bakımından önemli bir uygulama olduğunu söyleyelim. Tabii Fransa ile sınırlı değil bu. Pek çok Avrupa ülkesi, işte Belçika'sı, Almanya'sı, Hollanda'sı, Norveç'i bu süreçte önümüzdeki dönem bu doğum kontrolünü ücretsiz hale getirmek için çeşitli planlar yapmış durumda.
Tabii bir tarafta bunlar yaşanıyor, bir tarafta ise başka bir tartışma var. Şimdi biliyorsunuz bu üç çocuk beş çocuk meseleleri bize hep memleketin yerli ve milli bir meselesi olarak sunuldu. Türkiye'de de kadınların doğurması için sürekli bir baskı var. Bu mevzunun öyle çok da yerli ve milli bir mesele olmadığını gösteren bir açıklama paylaşacağım şimdi sizinle. Bu hafta yapıldı bu açıklama. Papa gene bize taktı. Çocuk sahibi olmak yerine evcil hayvan bakmayı tercih edenleri bencil olmakla suçluyor Papa Francis ve işte Vatikan'da her çarşamba günü yaptığı konuşmada işte günümüzde bir tür bencillikle karşı karşıyayız. Bazı insanların çocuk sahibi olmak istemediğini e, görüyoruz. Bir tane çocuk yapıyorlar, hepsi bu. Çocukların yerini alan köpek ve kedileri var. Gerçek bu demiş. Şimdi bunun da anne babalığın inkarı olduğu, kadınların doğasına aykırı olduğuna ilişkin bir takım söylemleri de var. Gördüğünüz gibi yerli ve milli diye bize yutturulmaya çalışılan bu gerçekler e, aslında Vatikan'ından Hindularına her yer için geçerli. Şimdi bu annelik mevzusunun böyle tartışıldığı bir noktada bu hafta çok acı bir haber de aldık aslında. Ee, yine sınırlarımızın azıcık ötesinden, aslında bizim tam da sınırlarımızın içini ilgilendiren bir meseleyi de yeniden tartışmamıza vesile oldu bu olay. Ee, yürekleri dağlayan bir ölüm yaşandı gerçekten de. İran'ın Belasur köyünün Türkiye sınırına yakın olan bir bölgesinde Afgan bir mülteci kadının sekiz ve dokuz yaşındaki iki çocuğu ile Türkiye'ye girmeye çalışırken soğuktan donarak hayatını kaybettiğini öğrendik. Kadının iki çocuğuna ise işte bölgedeki köylüler e, müdahale ettiler. Hemen e, onu o çocukları donmak üzereyken kurtardılar. Hayatını kaybeden kadının ayaklarının poşetle sarılı olduğunu ve e, ayaklarındaki çorapları ısınsınlar diye çocukların ellerine geçirdiğini de e, haberlerden öğreniyoruz. Peki sizce e, bu konuda tam da bu sınırda yaşanan olaya ilişkin Van Valiliği'nin yaptığı açıklama ne olabilir? Çok şükür bizim sınırlarımız içerisinde gerçekleşmedi olay tadında bir açıklama yaptı. Gerçekten de Afgan mültecilerin çok korkunç biçimlerde, ırkçı biçimlerde varlıklarının, ülkeye girişlerinin tartışıldığı, sadece erkek Afgan mülteciler üzerinden bir mülteci düşmanlığının böyle sıcaklaştırıldığı, harlandığı bir dönemde maalesef bu ölümün kendisi bir taraftan bizi gerçekliğe bir adım yaklaşmamıza da neden olan acı kayıplardan bir tanesi.
Bu haftanın en çok tartışılan, konuşulan gündemlerinden bir tanesi de şuydu. Bu hafta Erdoğan bize ilan-ı aşk etti. Erdoğan kabine toplantısı sonrasında bu ilan-ı aşkını gerçekleştirdi. Memur ve emekli zamlarını açıkladıktan hemen sonra dedi ki, milletime sesleniyorum, biz size aşığız, biz sizin dertliniz olan bir iktidarız. Şimdi insan gerçekten bu cümlenin hemen arkasından biz artık boşanmak istiyoruz Erdoğan demek istiyor. Şimdi çünkü bu açıklamanın ne manaya geldiğini gerçekten en iyi kadınlar anladı. Çünkü bu memleket çok seviyordum öldürdüm diyen faillerle dolu biliyorsunuz. Ve bu memleket aynı zamanda tam da kadınlar ayrılmak istedikleri dönemlerde, boşanmak istedikleri dönemlerde, ilişkiyi bitirmek istedikleri dönemlerde o kadınlara ne kadar aşık olduğunu, onlar için ne kadar dertli olduğunu hatırlayan erkeklerin uyguladığı şiddet ülkesi. Şimdi biz e, bu rakamları da kafamızdan atmıyoruz tabii ki. Bu olguyu da kafamızdan atmıyoruz. Buna ilişkin verilerimiz var yani. iki bin yirmi birde de daha önceki yıllarda olduğu gibi kadınların en çok çok seviyorum seni, sana çok aşığım diyen erkekler tarafından öldürüldüğünü, yani evli olduğu erkekler tarafından öldürüldüğünü söyleyelim. iki bin yirmi bir yılı raporu var Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun ve bu rapora göre geçen yıl iki yüz seksen kadın öldürüldü, iki yüz on yedi kadın da şüpheli biçimde ölü bulundu ve kadınların büyük kısmının canları maalesef sana aşığım diyen adamlar tarafından alındı. O yüzden diyoruz bu ilanı aşkın ne anlama geldiğini en iyi kadınlar anladı, duydu. Şimdi dedim ya size bu açıklamayı memur zamları konuşmasında yaptı Erdoğan diye. Yine bu haftadan bununla ilgili rakamlar vererek devam edeyim. Kabineden altı milyon kamu emekçisine ve emeklisine işte ek zam, refah payı filan adı altında çıka çıka yüzde iki buçuk zam artışı, sadaka artışı çıktı. Tabii bu arada kamu emekçilerinin yoksullaşması üzerine bir araştırma yaptı bu hafta KESK ve bu araştırmada kadınlar için ayrı bir başlık açmış. Ne görüyoruz burada? Bir, kadınların ücretleri erkeklere göre daha düşük. İki, bu ücret eşitsizliği kimi iş kollarında ortalama dört yüz liranın üzerinde e, gerçekleşiyor ve yüksek ücret alanlar arasında, kamu emekçileri arasında, yüksek ücret alanlar arasında kadınların oranı çok düşük ve kamu emekçisi kadınların çok az bir kısmı sinemaya ve tiyatroya düzenli olarak gidebiliyor ve sinemaya, tiyatroya gidebiliyorum diyen kadınların oranı erkeklerden çok çok düşük.
Yani en güvencelilerimizin hali bu. Düşünün, bu sadaka artışının tabii ne kadar büyük puntolarla, ne kadar şaşalarla medyaya yansıdığını da söylemeye herhalde gerek yok. Şimdi zam demişken tabii bizim anladığımız zamla başkalarının <laughs> anladığı zam arasında muazzam bir fark var. Şu an hani deyim yerindeyse zam yerine hangi kelimeyi kullanacağız yarışması var adeta yandaş medyada. Biliyorsunuz işte yeni yıla her şey yapılan böyle korkunç fahiş zamlarla girdik. Daha önce bu zamları güncelleme diye verenler şimdi işte tarife ve uygulama adını koydular zamlara. Haberlere bakınca hiç üzülmüyorsunuz. Böyle fiyatlardaki muhteşem düzenleme ile mutlu bile olabiliyorsunuz. İşte millete aşk da bunu gerektirir gerçekten de. Siz yeter ki üzülmeyin, biz o zamların adını gerekirse değiştiririz. Şimdi ben bu görev insanları arasında hani en çok Hilal Kaplan'ı gerçekten çok ayrı bir yere koyuyorum. Mesela bence sözlüğümüze her durum ve koşul altında egemen olanın şeyinde boncuk bulma becerisini bence artık Hilal Kaplanlaşma demeliyiz. Çünkü biz hepimiz bu zamlar karşısında ne yapacağımızı, nasıl geçineceğimizi filan düşünürken Sabah gazetesi yazarı Hilal Kaplan bazı Avrupa ülkelerinde elektrik faturalarındaki ortalama vergi ve masraf oranı yüzde altmışa kadar çıkabilirken bu oran ülkemizde yüzde yirmide tutuldu dedi ve arkasından övgüler, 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 vallahi dalga geçiyorlar bizimle. Tabii biz bunları yaşarken aradığımız hareket Kazakistan'dan geldi. Biz böyle hep birlikte zamlar ve geçim derdinin altında inim inim inlerken Kazakistan'da L P G fiyatlarına yapılan zammın ardından bir halk hareketi, halk protestoları başladı ve bu hükümeti prote- istifaya kadar götürdü. Tabii hatırlatmak istiyoruz burada. Bunlar böyle hani kendiliğinden olan olaylar değil. Her bir halk protestosunun bu güçlü direnişin arkasında bir tarih de var. Programımızı size bu tarih hatırlatmasıyla, e, hatırlatmasını yaparak bitirelim. iki bin on dokuzdan bu yana Kazakistan'da kadınlar da çok hareketliydi. Mesela Şubat iki bin on dokuzda tek bir ailenin beş çocuğunun ebeveynlerinin dışarıda çalıştığı bir gece yangında hayatını kaybetmesinin arkasından başkent dahil olmak üzere pek çok kentte, kasabada kadınlar, yoksul kadınlar mitingler ve grevler düzenlediler. Hatırlatayım size, biz de on gün içerisinde on çocuğu yangınlarda kaybettik yılbaşının hemen öncesinde. Şimdi iki bin yirmi yılında da Kazakistan'ın güneyindeki Çimkent şehrinde kadınlar pandemi nedeniyle durumları kötüleşen yoksul ailelere yönelik sosyal yardımların arttırılması için büyük protestolar düzenlemişlerdi. Mesela belediyenin önünde toplanan kadınlar belediye başkanının daha yüksek sosyal yardım ödemeleri, daha iyi barınma koşullarının sağlanması Ve online derslere girmek zorunda olan çocuklar için ucuz, hızlı internet sağlanması için taleplerini belediye binasının önünde belediye başkanı onların ayağına gelene kadar sürdürdüler. İşte tarih böyle bir şey gerçekten de, böyle anlık patlamaların değil, birikimin bir sonucu. Bu hafta programımızı Ne Var Ne Yok'u tam da buna işaret eden bir şarkıyla bitirelim istiyoruz. We Were There şarkının adı. Bev Grant'tan geliyor bu şarkı. İşte ne diyor şarkı, hemen size onu kısacık söyleyeyim. Diyor ki, sürdük ve ektik, ahırlarda toplandık, kollarımızda bebeklerle, erkeklerle aynı işi yaptık. Ama okuduğunuz çoğu tarih kitabında bizim hikayelerimizi bulamazsınız. Oradaydık, hala buradayız, İhtiyacımız olan şeyler için savaşıyoruz. Fabrikalardaydık, madenlerdeydik, yemekleri yapmak için eve geldik. Biz orada grev gözcülüğündeydik, sesimizi yüksek sesle yükselttik. Lawrence'daki tekstil fabrikalarından New York'taki köhne iş yerlerine, Kaliforniya'da çocuklarımızın çalışmak zorunda olduğu tarlalardan geçimimizi sağlamak için savaştık. Ekmek ve gül bizim feryadımızdı. Hapse atıp bedenlerimizi dövseler de ruhumuz asla ölmedi. We were there. Oradaydık. Her yerde olmaya devam edeceğiz. Şarkının linkini bize hangi mecradan izliyorsanız, internet sitemizden mi, Twitter'dan mı, YouTube'dan mı, hangi mecradan izliyorsanız hemen altta e, bulabileceksiniz. Lütfen dinleyin. Gününüz güzel geçsin efendim. Bu haftalık bu kadar.